Linux sunucusunda kullanıcı silme. Öncelikle Linux sunucumuza PuTTY ile erişim sağlıyoruz. Silmek istediğimiz kullanıcıyı userdel komutuyla silebilmekteyiz. Userdel komutu da e, sudo yani e, root kullanıcısı ya da e, sudo ayrıcalıklarına sahip standart kullanıcı yetkisine sahip olmamız gerekmekte. Burada kullandığımız R parametresi kullanıcının oluşturmuş olduğumuz home dizinin de içerisindeki dataları da silmesi için bir parametredir. Eğer sadece kullanıcıyı silmek istiyorsak R parametresini kullanmayabiliriz. Kullanıcının verileri korunmuş olur. Gördüğümüz gibi kullanıcının home dizini de silinmiş oldu. Kullanıcı da silinmiş oldu.